Mekanını cennet eyle. Ya Rabbi cümle geçmişlerimize rahmet eyle. Cümlemizi cennetinle cemalinle
Bağışladı, kabul et, haberdar eyle. İlahi ya Rabbi, hasıl olan sevabı bahusus el an şu anda musallada bulunan merhum
Şahit misiniz? Tekrar şahit misiniz? Yine şahit misiniz? Dünyalık hak ve hukukunuzu kendilerine helal ettiniz mi? Tekrar helal ettiniz mi?
Her kişi niyetine.
Allahu Ekber. Allahu Ekber.
Ne oldu hocam? Cenab-ı Allah tahsilatını affeylesin.
Gel abi. Tamam gel. Gel. Bismillahirrahmanirrahim.